Şimdi bu bir, bir saattir bekledim. Şimdi soğuk suyun altında güzelce yıkayacağım. Ee, ondan sonra haşlayacağız. Bu noktada yine beyaz pirinçte olduğu gibi uzun uzun yıkamanız oldukça önemli. Şimdi altından akan suyun berraklaştığını gördüm. O benim için yeterli. Yani bir üç dört dakika boyunca aslında yıkamak gerekiyor. Önümde bir pilav tenceresi var. Herhangi bir tencerede de haşlayabilirsiniz. Haşlama yapacağımız için. Hemen pirinci tencereye ilave ediyorum. Tuz ekliyorum. Baharatları ekliyorum. Kimyon ve zencefil kullanıyorum. Şöyle birer tatlı kaşığı kadar ekledim. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Normal pirinçte bire bir buçuk ölçümüz, burada bire iki. Suyu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ki baharatlar suyun içinde iyice açılsın. Pirincin, pirince güzelce nüfuz etsin. Şimdi altını açacağım. İlk önce kaynama noktasına gelecek. Kaynadığını gördükten sonra altını kısacağım ve de çektirerek siyah pirinci haşlayacağım. Daha sonra servis etmelik sosunu da şimdiden hazırlayalım. Yoğurt kullanıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar yoğurt. Tahin yine benim mutfağımda çok yer alan bir besin, çok kullandığım. Tatlılarda olsun, salata sosunda olsun. Bu, bu pirince de çok yakıştırıyorum tahini. Biraz limon gerekiyor o tahinin yağlılığını dengelemesi için. Ondan dolayı yarım limonun suyu, limonunuz küçükse bir limonun suyunu da ekleyebilirsiniz. Biraz tuz buraya da ekleyeceğim. Dilerseniz baharatları pirinci pişirirken eklemek yerine sosa da ekleyebilirsiniz. Sadece ben pirinçle birlikte suyla haşlamayı seviyorum. Çünkü o zaman iyice içine nüfuz ediyor. Çok güzel hissediliyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Buraya dilerseniz biraz sarımsak da girebilir. Ve de yeşillikler kullanacağım. Nane ve maydanoz, farklı yeşillik de olur. Onları da şöyle gelişigüzel biraz doğrayacağım. Bir tutam kadar da maydanoz.
Bazen taze soğan da eklediğim oluyor. Soğan da gayet güzel yakışıyor. Şimdi ne olacak? Pirinç iyice suyunu çektikten sonra yine aynen normal baldo pirinç ya da basmati pirinç yapıyormuş gibi onu bir on beş dakika üzerine temiz bir mutfak bezi örtüp demlendireceğim. Demlendikten sonra şöyle güzelce bir karıştıracağım. Ondan sonra hafif ılınmasını bekleyeceğim. Ee, siyah pirinç piştikten sonra fark edeceksiniz biraz daha böyle e, risottomsu bir yapısı olacak. Yani o bildiğimiz beyaz pirinç gibi tane tane değil, hafif biraz daha yapışık, daha koyu bir yapısı olacak. Bu gayet normal. Daha sonra onu sosla buluşturduğumuz zaman o zaten açılacak. Sosla buluşturacağım ılındıktan sonra. Ondan sonra yeşilliklerle buluşturacağım. Her şeyi güzelce karıştıracağım. Ve de son olarak biraz kıtırlık çok yakışıyor. Benim de en sevdiğim Antep fıstığı bu salata özel. Üzerine Antep fıstığıyla süsledik mi işte tahinli pirincimiz hazır olacak. Hemen pirince de bakalım ne durumda. Şöyle gördüğünüz gibi neredeyse suyunu çekti. Ama hala biraz daha, biraz daha pişecek. Şöyle de göstermek istiyorum. Bayağı yumuşadı aslında. Suyunu çektikten sonra dediğim gibi üzerine bir kağıt havlu ya da temiz bir mutfak bezi örteceğim. Ondan sonra bir on beş dakika demlendireceğim. Sonra biraz da ılınması için bekleyeceğim. Sonra hazırladığım bu maydanoz ve naneli karışımla birlikte güzelce harmanlayacağım. Tabağa alacağım. Üzerine biraz yoğurt sos koyacağım. Antep fıstığı da üzerinden gezdirerek servis edeceğim.